IKEA fırsat köşesinde iki yüz doksan dokuz T L'ye bulduğum bu dolap içi rafı hemen aldım, eve geldim. Çünkü bunu müthiş bir şeye dönüştüreceğim. Çevresini kontrol ediyorum. Biraz köşesinde vuruklar var ama hiç sıkıntı değil. Bir mukavva alıp onun, e, ölçülerine göre kesiyorum ve yapıştırıyorum. Yapışması için üzerine ağırlık koydum. Ağırlıklarım kumanda. Neyse, çok güzel mozaik taşlar aldım. Renkleri harika. Bakar mısınız? Ben bu petrol mavisi yapmaya karar verdiğim için ondan fazlaca almıştım. Ölçülerimi alıyorum. Daha sonrasında yapıştırmaya geçiyorum. Önce sıcak silikon kullandım ama sıcak silikon istediğim gibi yapışmadı. Eritimli silikonla yapıştırdım. Bu işlemi dört yüzüne de aynı şekilde uyguladım. Daha sonrasında ise ben hazır derz kullandım. Aa, ama siz isterseniz alçıyla da bu kısmı yapabilirsiniz. Bu benim bana daha pratik geldi. Tüm boşlukları bu şekilde aralardan geçerek elimle düzledim. Ama keşke elimle yapmasaydım. Derzin yanında aslında bir aparat çıkıyor ama ben ilk başta bunu anlamadım. Bu aparatın derz için yapıldığını. Anlamadığım için tek tek elimle yaptım. Derzi bitirdikten sonra biraz kurumaya bıraktım ve daha sonra ıslak bir süngerle üzerindeki fazlalıkları aldım. Video çok uzun olduğu için devamı part ikide ama sonucu görünce inanamayacaksınız.